Almanya Sivil Koruma ve Afet Yardımı Dairesi Başkanı Tiesler, ülkede kış aylarında bölgesel ve geçici elektrik kesintilerinin yaşanabileceği uyarısında bulundu. Tiesler yaptığı açıklamada koronavirüs veya Rusya'nın Ukrayna'ya saldırması gibi son yıllardaki gelişmelerin kimsenin beklemediği krizlere hazırlıklı olunması gerektiğini gösterdiklerini belirtti. Gelecek yıllarda iklim değişikliğinin sebep olduğu felaketlerle karşı karşıya kalınacağını da gördüğünü ifade eden Tiesler, Almanya'da sivil korumanın güçlendirilmesi gerektiğini söyledi. Tiesler, Almanya'nın komşu ülkelerinde savaş olması durumunda bundan ülkesinin doğrudan etkileneceğini belirterek mevcut durumda elektrik kesintilerinin yaşanması tehlikesinin görüldüğünü kaydetti. Bu bağlamda tedarik zincirlerinde kesintilerin yaşanabileceğini, kritik altyapılara ve devlet kurumları ile şirketlere siber saldırılar düzenlenebileceğini aktaran Tiesler, bunlara karşı daha iyi hazırlıklı olmamız lazım dedi. Tiesler kış aylarında elektrik kesintilerinin beklenilmesi gerektiğine dikkat çekerek bununla bölgesel ve geçici elektrik kesintilerini kastediyorum şeklinde konuştu. Tiesler, yerel yönetimler seviyesindeki kriz masalarında iyileştirme yapılmasına ihtiyaç duyulduğunu tespit ettiklerini vurgulayarak buralarda acil durumların üstesinden gelinmesi için yeterince uzman personelin bulunmamasından şikayet etti. Ancak haberin yayılmasından sonra Almanya'da enerji tedariki ve dağıtımından sorumlu Federal Şebeke Ajansı açıklama yaparak böyle bir tehlikenin bulunmadığını aktardı. Açıklamada Almanya'nın dünyanın en güvenilir güç kaynağı sistemlerinden birine sahip olduğu vurgulanırken elektrik kesintisi olmayacağının altı çizildi. Elektriğin aynı anda çok tüketilmesi durumunda elektrik şebekesini istikrara kavuşturmak için çok sayıda mekanizma ve rezerv bulunduğu belirtilen açıklamada Federal Şebeke Ajansı önümüzdeki kış aylarında zorunlu kapatmaların gerekli olmayacağı düşünülmektedir denildi.